Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine kardeşimle
Evcilik oynuyor.
evcilik oynuyoruz. Ama ben bu taburayı alalım.
Hayır, o fırın.
Ha, o zaman şuraya koyalım. Evet. Şimdi ben ona misafire geleceğim. Ben ama ilk önce ona evi toplamasına yardım etmem lazım.
Burası buzdolabı.
Hadi. Tamam. Hadi gel toparlayalım.
Sen buzlu yemekleri yerleştir.
Ben burayı halledeyim. Ne dersin?
Ben de bu tabak çanakları halledeyim. Bu tabak çanakları bazılarını şuraya koyuyoruz.
Dökelim.
İki tane.
Tamam. Şimdi buradakileri de çıkaralım.
Diğerlerini şuraya.
Tamam.
Tabak çanakları da sepete koyuyoruz.
Şimdi
Tabak.
İlk önce şunu düzleyelim.
Abla şunları koyar mısın bunu?
Bir dakika.
Bunları bunu koy.
Ah, durmadı.
Ben bunun içine koyarım. Bu yemek. Söyleyeyim, bu kakao.
Kakao bu. Güzel kakao. Aa, küçük küçük parçacıklara ayırmış. Tam kakao parçacıkları gibi görünüyor arkadaşlar. Kapağını kapatmayacak mı?
Kapat.
Tamam. Evet. Böyle. Güzel mi? Ha, bunlar köy yumurtasıymış arkadaşlar.
Yumurta.
Ben daha gündüzken çekmiştim. Kendi kendine prensesçilik oynuyordu. O zaman tekini düşürmüş. O zaman da paten sürüyordum kendi kendine evde. O zaman abla çabuk gel <laughs> dedi. Sonra ben de ne oldu dedim. Sonra işte yumurtam düştü dedim ben de. Ya Eylül, bu kadar telaşlı bir oyuncak top için neden bağırıyorsun dedim. <laughs> Ondan sonra tekrar aynı şey oldu. Ama bu sefer şu cupcake'in altı düşmüş. İşte ona bağırdı. Bu sefer alamadım. Çünkü patenliydim. Yine mi? <laughs>
Hadi şunları yapalım. <gasps> İki ekmeğim varmış benim.
<laughs> Ne kadar da güzel.
İki köy ekmeğim var.
Aa, bir de köy ekmeği.
Evet, iki tane köy ekmeğim var arkadaşlar.
Mis gibi görünüyor. Ah, limon. Limonun diğer parçası nerede?
O tek parça, bu iki parça.
Tamam. Ben buzdolabındaydım hani. Ananas arkadaşlar.
Yardım edeceğim.
Salça yok mu?
Salça yok.
Ha, tamam. Sen salçayı sevmiyorsun diye mi salça almadın marketten?
Çok var.
Bunda tek yok.
O da tek çünkü.
Tamam, bu ikisi o zaman birleşsin. Ne dersiniz arkadaşlar?
Hayır.
Evet. Karışık aşılanmış meyve işte. Meyve ve sebze.
Hazır hamburger. Mis gibi köy
Köftesi.
köftesi.
2 tane kivi.
İki tane
Domates.
köy domatesi çok güzel kokar. Koklayın arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar ben bu çileğin bir parçasını ilk önce tek gördüm, sonra bir baktım diğer teki de var.
İki tane peynir, iki tane marul var.
Ah, düzelmiyor.
Üç tane kivimiz. Bir çilek.
İşte. Çilek.
İki
Balık.
koyuyorum. İki bal kabağı.
Patates kızartmaları en sevdiğim yemeklerden biridir arkadaşlar.
Kurabiyem var iki tane.
Onları fırına koy bence.
Onlar pişmedi zaten. Hemen fırına koyayım onları da.
Bir tane mısır.
Mısır. Bir tane üzüm.
Köy yumurtaları.
İki tane. Portakal özü.
Portakal özü. O portakal suyu olmasın?
Salçası.
Portakal salçası diye bir şey yok. O ne, salatalık olarak kullanmak ister misin?
Ben bir tanesini salatalık.
Bence bunu salatalık olarak.
Bunu da lahana olarak kullanacağım.
Lahana güzel.
Süt.
Evet, bence hazır.
Tamam.
Ben artık gideyim, misafirliğe gelmiş gibi yapayım. La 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 la. Beni salondan dışarı at.
Merhaba.
Merhaba, nasılsın bir tane?
İyiyim. Gel şöyle otur.
Ah, teşekkür ederim. Ne yapıyorsun şekerim?
İyiyim.
Sen de şöyle otursana. Ne var ne yok?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Bir şeyler hazırlamışsındır herhalde.
Evet, tatlı tatlı var. Çok tatlılar. Çok güzeller. Bir cupcake.
Çok güzel cupcake'a bayılırım.
Bir tane daha cupcake.
Aa.
Bir tane kurabiye. Bir tane daha kurabiye.
Ben şu kurabiyeyi, ben bu kurabiyeyi ve şu cupcake'i yiyeceğim.
Ben de bunları yiyeceğim. Hadi yiyelim.
Cupcake'i bitti. Sadece böyle kabı kaldı arkadaşlar. Sadece cupcake'imin kabı kaldı. Bunu da yiyeyim.
Bakın.
Kurabiyem de bitti. <gasps> Burada patates salatası, patates kızartması mı var?
Olmaz, yiyemezsin şimdi, pişmedi onlar.
Peki burada aşılanmış bir meyve, aynı zamanda da bir sebze var.
Onları yiyebilirsin. Onları da yeni yıkadım al. Bir tane.
Birleştirelim. Aa, havuç.
Ben bütün hepsini nasıl yaptığımı anlatayım tariflerini.
Yok.
Sadece bir tanesini. O da kurabiyelerin, cupcake'lerin ve pasta.
Bir dakika. Arkadaşlar siz biliyorsunuz değil mi? Havuç
Gözlere iyi gelir.
gözlere iyi gelir ve C vitaminidir.
Yemeyin. O daha yıkanmadı.
Yemek istiyorum. <laughs>
Yemeyin. Hadi okuyorum. İlk pasta. Pasta. Çilek. Krema. Süt, kakao. Süt, kakao. Pasta için şunlar. Süt, kakao, yumurta ve nişasta.
Tam yumurta malzemesi.
Kurabiye için süt, yumurta, şeker ve süt dedim.
Ha, süt dedi.
Sonra bir de krema ve kakao.
Aa, o yediğim çikolata mıydı? Çikolata mıydı?
Evet, yediğin cupcake yani kurabiye çikolatalıydı.
Evet.
Cupcake'leri okuyorum. Çilek, yumurta, kakao, süt, şeker ve bir tane daha yumurta. Öbür şimdi de havuç yiyebiliriz. Hadi. Ben hemen şunları çeşmede yıkayıp geliyorum. Doğrusu havuzda.
Buradan da görünmüyor. Buradan da görünmüyor.
Havuzun içindeyim şu anda. Ondan böyle kapalı.
Arkadaşlar çok tatlı.
İşte yıkandı.
Çok güzel çilek kokuyor. Ay! <laughs> Karateci sandım. Beni döveceksin sandım. <laughs> Ay ben bunu yiyeceğim.
Haberim böyle.
Allah! Eylül gel. <laughs> Yere düştüm.
Havuzda yiyorum.
<laughs> Hadi gel.
Havuzda.
Siz de yiyin. Gözleriniz iyi gelir.
Merhaba. Ben geldim. Hadi yeniden böleceğim.
<laughs> Hayır.
Bir tane daha yiyelim.
Korkuyorum.
Hadi bir tane daha.
Yok yok. Ay! Hadi sonuncuyu da yiyelim. Ben bu sefer 6 yiyeceğim.
Yum yum yum.
Görüşürüz arkadaşlar. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.